Oyun setup'ımı 3 yeni HyperX ekipmanıyla upgrade ettim. Mikrofon, kulaklık ya da mouse arayışındaysanız değişenler şu şekilde. HyperX Quadcast 2S mikrofon ile hem arkadaşlarınızla oyun seanslarınızda hem de canlı yayın ya da video kayıtlarınızda pırıl pırıl bir sese sahip olabilirsiniz. Bu videoda duyduğunuz bütün sesler de HyperX Quadcast 2S ile kayıt alınıyor. Tepesinde bulunan dokunmatik susturma fonksiyonu ile beraber çok yönlü ve çok işlevli döner düğmesiyle sürekli olarak kontrolünüz de elinizde oluyor. Bununla beraber Quadcast 2S'in kardioid, çok yönlü, çift yönlü ve stereo olmak üzere 4 farklı kutup deseni bulunuyor ve bu sayede tek başınıza kayıtlarınızda da arkadaşlarınızla beraber bir masa etrafındaki kayıtlarınızda da ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılıyor. HyperX Cloud 3 Wireless ise oyunlarda ses kalitesine önem verenler için ayarlanmış açılı 53 mm sürücüleriyle çok iyi bir kablosuz kulaklık tercihi. 120 saate varan pil ömrünün yanında yumuşak süngerleriyle beraber uzun kullanımlarda da konfor sunuyor. Çıkarılabilir mikrofonunu da mikrofona ihtiyaç duymadığınız zamanlarda çıkararak rahat bir kullanım sağlıyor. Kulaklık üzerindeki butonlarla da sesi ve mikrofonunuzu kontrol edebiliyorsunuz. HyperX Pulsefire Haste 2 kablolu mouse 8000 Hz yoklama hızıyla hem isabetli hem de düşük gecikmeli performans sağlayarak özellikle rekabetçi oyunlarda farkını belli eden bir oyuncu mouse'u. Haste 2 53 gramlık hafif yapısı ve esnek kablosuyla hareket rahatlığı sunarak da öne çıkıyor. Ayrıca makrolarınızı da atayabileceğiniz programlanabilir düğmeleri de bulunuyor. HyperX'in oyuncuları düşünerek geliştirdiği bu ekipmanlarla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz linke göz atabilirsiniz. Link açıklamada.